Efendim iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Yönetim kurulu toplantısı sona erdi ve bir karar alındı. Az önce kamu aydınlatma platformundan da bu karar zaten deklare edildi. Ama mutlaka ki sizin de söyleyecekleriniz var. Hemen isterseniz sözü size bırakayım.
Teşekkür ederim. Müsaade ederseniz kamuoyuna bir duyuru hazırladık bu konuyla ilgili. Ben o duyuruyu okuyayım ve taraftarlarımız bu sayede bilgilensinler. <clears throat> Son günlerde profesyonel futbol takımımızla ilgili yaşanan gelişmeler, bugün düzenlenen Galatasaray Sportif AŞ ve şirketimizin kurucu ve hakim hissedarı olan Galatasaray Spor Kulübü Derneği yönetim kurullarında ayrı ayrı müzakere edilerek değerlendirilmiştir. Yönetim kurullarımızın sözleşmesini 2 yıl uzatma kararı almasına cevaben teknik direktörümüz Sayın Fatih Terim'in kendisine yapılan yeni sözleşme önerisini kabul etmediğini açıklamış olması, yönetim kurulumuza yeni çözümler arama konusunda önemli bir sorumluluk yüklemiş bulunmaktadır. Yaşanan gelişmeler Galatasaray'ın tüm sportif başarılarının temelinde yer alan Galatasaray değerlerine zarar verecek aşamaya gelmiştir. Yönetim kurulumuz her şeyden önce bu değerlerin korunması ve gelecek kuşaklara aktarılması sorumluluğunun altındadır. Galatasaray'ın tarihsel süreçte oluşmuş yönetim şekli gerek kurum içi hiyerarşi bakımından gerekse görev, sorumluluk ve yetkilerin dağıtımı bakımından kuşku ve tereddüt götürmeyecek ölçüde belli ve nettir. Bu sorumluluğun gereği olarak camiamızın daha fazla yıpratılmasını engellemek amacıyla yönetim kurullarımız oy birliğiyle Sayın Terim'in sözleşmesinin feshi için kendisine bildirimde bulunulması kararı almıştır. Bu kararın şirketimiz, kulübümüz ve de Sayın Terim için hayırlı olacağı umuduyla Sayın Terim'e kulübümüze verdiği hizmetlerinden dolayı teşekkür eder, milli takımın başında devam edeceği kariyerinde elde edeceği başarıların tüm camiamızı gururlandıracağının bilinmesini isteriz. Galatasaray Sportif AŞ Yönetim Kurulu.
Yani buradaki açıklamaya baktığımız zaman özellikle iki madde belirtildiğini görüyoruz. Sözleşme teklifinin kabul edilmemesi ve Galatasaray değerlerinin zarar verecek noktaya gelindiğinden dolayı bu süreç.
Yapılan spekülasyonların, oluşan ortamın Galatasaray değerlerine zarar verecek noktaya gelmesinden dolayı Galatasaray Yönetim Kurulu bir tedbir mahiyetinde bu kararı alarak bu zarara bir dur demek durumunda kalmıştır. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz Sayın Şükrü Ergün'e. Değerli izleyiciler, bu açıklamayı da sizlerle paylaştık ve 24 Eylül, evet, video da açıklama bir kez daha şu anda ekrana geliyor. Az önce yapılmış olan açıklama Serdar'dan da hemen bir kez daha okunmasını rica ederim.
Hemen paylaşalım o zaman. Son günlerde profesyonel futbol takımımızla ilgili yaşanan gelişmeler bugün düzenlenen Galatasaray Sportif AŞ ve şirketimizin kurucu ve hakim hissedarı olan Galatasaray Spor Kulübü Derneği yönetim kurullarında ayrı ayrı müzakere edilerek değerlendirilmiştir. Yönetim kurullarımızın sözleşmesini 2 yıl uzatma kararı almasına cevaben teknik direktörümüz Sayın Fatih Terim'in kendisine yapılan yeni sözleşme önerisini kabul etmediğini açıklamış olması yönetim kurulumuza yeni çözümler aramak konusunda önemli bir sorumluluk yüklemiş bulunmaktadır.
Yaşanan gelişmeler Galatasaray'ın tüm sportif başarılarının temelinde yer alan Galatasaray değerlerine zarar verecek aşamaya gelmiştir. Yönetim kurulumuz her şeyden önce bu değerlerin korunması ve gelecek kuşaklara aktarılması sorumluluğu altındadır. Galatasaray'ın tarihsel süreçte oluşmuş yönetim şekli gerek kurum içi hiyerarşi bakımından gerekse görev, sorumluluk ve yetkilerin dağıtımı bakımından kuşku ve tereddüt götürmeyecek ölçüde belli ve nettir. Bu sorumluluğun gereği olarak camiamızın daha fazla yıpratılmasını engellemek amacıyla yönetim kurullarımız oy birliğiyle Sayın Terim'in sözleşmesini feshi için kendisine bildirimde bulunulması kararı almıştır. Bu kararın şirketimiz, kulübümüz ve de Sayın Terim için hayırlı olacağı umuduyla Sayın Terim'e kulübümüze verdiği hizmetlerden ötürü teşekkür eder, milli takımın başında devam edeceği kariyerinde elde edeceği başarıların tüm camiamızı gururlandıracağının bilinmesini isteriz. Galatasaray Spor Kulübü.
Evet, açıklama bu şekilde bir kez daha sizlerle paylaştık. Teşekkür ediyoruz Sayın Şükrü Ergün'e de.
Ben teşekkür ederim.